Bursa'nın meşhur çentik pidesi efendim. Bir su bardağı su, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir paket yaş maya, iki adet yumurta sarısı üzerine beyazı hamuruna olacak efendim. iki yemek kaşığı şeker, tuz, aldığı kadar unumuz var. İç harcı için üç yüz gram kıyma, bir adet kuru soğan, iki adet sivri biber, bir adet kapya biber, iki adet domates, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı salça, kekik, tuz, karabiber, kimyon ve pul biberle taçlandıracağımız muhteşem bir lezzet, yöresel bir lezzet, Bursa'ya özgü bir lezzet efendim. Ee, Bursa'nın en güzel lezzetlerini sizler için hazırlıyoruz. Ee, değerli konuklarımız da bizlerle birlikte burada, arada da Semih'ten canlı canlı bir şeyler isteriz. Söyler misin?
Tabii ki seve seve.
Heh, bak işte toprağım benim.
Seve seve.
<laughs> Toprağım benim.
Hiç problem değil.
Evet efendim. Ne yapıyoruz? Ilık su, ılık sütümüz var. Şöyle hemen yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ve şöyle normal klasik bir yaş mayam var.
Gelsenize böyle. Şöyle yapayım.
Onu da şöyle ezip ufalayıp, bakın mayam çok tazeymiş. Bu şekilde içerisine koyuyorum. Toz şekerimi alıyorum. Şöyle.
Ben, ben şey yapayım mı? İçinde hazırlayayım mı? Burada doğrayayım mı?
Olur. İçini yapalım bir yandan da. İçinde de efendim soğanımız var. Soğanımızı böyle minik küp küp doğrayacağız. Ee, burada şöyle bir hamuru aktifleştirelim. Kıymamızı önden kavuracağız. Kıymalı muhteşem bir pide yapıyoruz efendim. Hı. <laughs> Keş keş.
Sana da yeşiller çok yakışmış ha?
Yeşil yakışmış mı?
Evet.
Biraz şişko gözükmüşüm ama olsun.
Yok canım.
Bugün.
Güçlü dünya.
<laughs> Bugün ekrana böyle bakınca biraz şişko gördüm kendimi ama olsun. Evet efendim, şimdi üzerine de şöyle yağımı ekliyorum. Bayağı iyi, başarılı. Şöyle biraz da tahtanın üstünde de toparlıyorum. Şöyle bakın, hafiften un alıp elimizle toparlama yapıyoruz. Şöyle, oh çok güzel. Lokum tadında güzel bir pide yapacağız Bursa'mızın, güzel Bursa'mızın lezzetlerinden.
O zaman siz hamuru yoğururken bu arada e, pazartesi günü Makedonya'ya bir seyahat gerçekleştireceğim.
Tamam.
Hı.
Aa ne güzel.
Makedonya'dan da Üsküp'ten de bizleri izliyorlar dostlarımız.
Çok evet izliyorlar.
Gostivar'a da gidecek misin?
Şimdi ona geleceğim. E, Gostivar'a da uğrayacağım.
Yorumlarda görüyorum.
Tamam.
Arkadaşlarım, dostlarım, onlara selamlar olsun.
Selam olsun.
Memleketime çok selam söyle.
Bir Gostivar türküsü okuyayım o zaman size uygunsa.
Tamam, hamurumuz da hazır.
Tamam, süper olur.
Tamam, öyle yapalım o zaman.
Süper olur.
Efendim hamurumuzu hafif havasına aldık. Şöyle güzel e, bezeler yapıyoruz poğaça boyutunda. Ortasını şöyle güzelce açacağız.
Bardakla mı basalım?
Bardakla basarız.
Ha, daha güzel olur. Doğru söylüyorsun.
Aynen. E, çiğden koyuluyor efendim bu pidemizin içine.
Hı hı.
Hamurum e, bütün şimdi güzelce kesiyor toprağım benim. E, kabuklarını da soydu. Şimdi çiğden alıyoruz. Semih iyisin, seni sokmuyor mutfağa bak toprağım.
E, ben zaten çok başarılı değilim bu konularda.
<laughs>
Ben tüketim e, kısmına bakıyorum.
En güzeli.
Evli misin?
Evet, evliyim.
E hanım sokmuyor mu?
İki kızım var.
Oh maşallah.
Ee, Tuana ile Melisa.
Allah bağışlasın.
Oo, iki tane.
İki tane var.
Allah bağışlasın.
E, amin cümlemizinkini.
Eşinizin ismi ne?
E, eşimin ismi Fakiye.
Fakiye Hanımcığım. Sokun birazcık mutfağa bence. Eli yatkındır bizim.
Izgara konusunda uzmanlığım vardır. Ona e, bu konuda mütevazı olamayacağım ama böyle hamur işlerinde çok başarılı sayılmam.
He. Tamam. Yapmadı mı pandemide ekmek? Herkes ekmek yaptı.
Tamamdır. Ben bunları çekiyorum.
E, pandemide ekmek yapmadık ama kendimiz pogaça gibi olduk yani. <laughs> Ye iç yap, ye iç yap.
<laughs> Bu da güzel.
Bu çek.
Bu da güzel.
Buraya kaydırsana istersen tepsinin azıcık dışına taşacak mı olsun.
Alayım bir eldiven hemen ben. Elimle şöyle doldur doldurup. Bakın efendim çok güzel bir çiğ harç yaptık. Soğanı, biberi, kapyası ve kıymasıyla birlikte güzelce özleştirdik. Şimdi bu yoğurmuş olduğumuz pidenin olur.
Ben sana vereyim. İstersen sen oraya yay. Hangisi kolayına gelir?
Şöyle alayım. Heh, şöyle biraz fazla koydum galiba, elim boldur.
Cömert davrandım.
Evet, şöyle bol bol dolduruyoruz çiğden. En büyük özelliği efendim çiğden hazırlanıyor olması şu şekilde. Ee, şimdi biz bunların için doldururken efendim çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz. Akabinde sonra neler neler yapacağız ama soka tarifini kaçırmak istemezsiniz. Uzun süredir bahsediyorum. Muhteşem şarkılarımız var. Harika konuğumuzla çok güzel tariflerle geliyoruz. Çok kısa bir reklam arası istiyorum. Evet efendim, ne yaptık? Mis gibi Bursa'mızın güzel pidesini hazırladık. Şimdi çok lezzetli bir tatlıyla devam edeceğiz. Kabardı mı o Bursa'mızın pidesi? Aldı başını gidiyor efendim.
Maşallah.
Bir de dip dibe koyduk.
Vallahi
O kadar güzel gözüküyor ki. Ee, şimdi yani özellikle e, öğlen yemeğine ne yaparım, akşama ne yaparım diye düşünüyorsanız e, birebir ölçülü bir tarif paylaştık az önce sizlerle. İç malzemesini kavurmuyorsunuz efendim. Sanki dolma hazırlar gibi çiğden güzelce yoğuruyorsunuz. Bakar mısınız güzelliğe? Bak, bak efendim.
Bence kitaptan sonra şey verelim. iki yüz bin olursa Nermin Hanım cantıkları yollayalım burada.
Tamam, he, iki yüz bin yapın, ben direkt elimle göndereceğim.
Tamam.
Bu güzel hamurdan.
Fırına atalım.
Bak Semih olayı çözdü.
Evet maşallah.
kabarmaya doyamamış be.
Vallahi şöyle, vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Özellikle kahvaltı da yapmadım.
Se- Semih otuz beş yaşındayım dedi ya, hala ben oradayım ha. Vallahi baksana o yirmi yirmi beş derim yani.
Nazar değdireceksiniz lütfen. Lütfen nazar değdireceksiniz.
Yok yok, değmez bizden nazar.
Maşallah dedik.
Vallahi hiç hiç yaşlanmamışsın.
Biz de Nermin de göstermiyor. Bak orada hep maşallah diyoruz değil mi Nermin?
Evet subhanallah.
Evet, ben de otuz yedi.
Fırına atıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.